Marmaris Ali ile gurur duyuyor. Marmaris Belediye Başkanı Mehmet Oktay, bakımını yaptığı parkta bulduğu para dolu çantayı polise teslim eden Park ve Bahçeler personeli Ali Eren'i makamında kabul ederek tebrik plaketi verdi. Ali Eren'i davranışından ötürü kutlayan Başkan Oktay, “Seninle gurur duyuyoruz” diye konuştu.
Merhaba başkanım.
Ne haber?
İyi misiniz başkanım?
İyi, sağ ol, sen nasılsın? Gel gel bakalım. Nasıl oldu anlat bakalım önce.
Başkanım, temizlik yaparken Koca Mehmet Parkı Koyesi'ndeki parkta bankın üstünde çanta buldum. Açtım bakayım diye. Oradan kredi kartı vardı. Öbür tarafında da şey yapırsa Türk parası var. 2400 Türk parası, 12.400 de dolar vardı. Hemen telefondan birim amirimizi aradım. Hüseyin Savcı. O da Ali dedi, saraya getir. Hemen dedi polis arayalım dedi. Polisten tutanakla polislere verdik.
Aferin. Aferin Ali. Bizleri gururlandırdın.
Teşekkür ederim.
Neticede Marmaris Belediyesi'nin her bir ferdi her zaman dürüstlükten, doğruluktan ve çalışkanlıktan aynı zamanda ayrılmadan görevini bu halk için, Marmaris yaşayanları için yapıyor. Sen de yapılması gereken en doğru şeyi yaptın. Bizzat üstünü arayıp devamında da kendi polislere bildirerek olması gerekeni yaptınız. Devamında bu olayla birlikte zaten gururlandırdın. Bir güzel şeyde senin sayende bir yerde imza atıldı. Öğrendiğimiz kadarıyla kırmızı bültenle de aranan uyuşturucu kaçakçısı bir vatandaş.
Ben de onu sabah duydum başkanım, evet.
Evet, evet. Yani bizim memnuniyetimizi, gururumuzu katlamış oldun.
İnternetlerde sabah duydum.
O yüzden ben sana başkanlık makamı olarak teşekkür ediyorum. Gurur duyuyoruz seninle.
Teşekkür ederim.
Hadi gel bakalım şöyle. Naçizane bizlerden, müdürlerimden.
Allah razı olsun. Ben Ali Eren. Marmaris Belediyesi Park Bahçeler Müdürlüğü'nde çalışıyorum. Temizlik yaparken Koca Mehmet Parkı'nda bankın üstünde çanta buldum. İçine baktım. 3 tane kredi kartı, 12.400 dolar, 2400 TL'de Türk parası bulundu. Ben de birim amirimi arayarak telefon ettim. O da Ali dedi saraya getir dedi. Ben de saraya götürdükten sonra Marmaris Emniyetini aradık, 155 aradık. Oradan da polislerimiz geldi. Tutanak karşılığında polislere teslim ettik. Bu benim görevim. Vatandaşlık görevini yaptım. Ben helal kazanmak istiyorum. Kimsenin parasında gözüm yoktur.